Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine gördüğünüz gibi Alize Splangle tıkla karşınızdayım. Sperland tıkla karşınızdayım. Şöyle renk numarasını da vermek istiyorum. Almak isteyen arkadaşlarımız olursa 467 numara renk numarası hanımlar. Şöyle parlıyor. Evet, şimdi göründü. Tığım 11 numara, ince bir tığ kullanıyorum hanımlar. Şöyle zincirlerimi çektim. Bir miktar trabzan yaptım. Daha zamanınızı almadan model anlatabilmek için hanımlar. Şöyle bu kadar benim için yeterli. 1, 2, 3 zincir. Bismillahirrahmanirrahim. Önceden demiştim tabii ki başlarken hanımlar. 3 zincir çektim, modelimi çevirdim, ipimi doladım. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum hanımlar. Şöyle 1, 2, 3. Bir kere doluyorum. Şöyle üçlü trabzan çekiyorum. Şöyle yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için şöyle ön bandını da göstermek istiyorum. Lastiğini zincirimizle beraber 4 oldu. Şöyle 5 ve 6 tane şöyle kenar zincirini yapmak istiyorum. Bandını hanımlar. 1, 2, 3 zincir çektim. Şöyle ipimi kenara alayım. Daha sabitlenmesi için 3, 4, 5 zincir çektim. 1, 2, 3, 4.'ye sık iğne ile sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4.'ye batıyorum. Sık iğne ile hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. 1, 2, 3, 4.'ye sabitliyoruz. Sık iğne ile ip dolamıyoruz hanımlar.
1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4. şöyle sabitledim. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. 1 2 3 şöyle dördüncüye batıp ipimi doladım. Kenar trabzanlarımızı yapıyoruz hanımlar. 4 tane trabzan yapıyorum. Şöyle 1 2 3 zincir, hatta 4 zincir, 3 zincir çekiyoruz. İpimi bir iki sefer doluyorum, 3 seferde çekiyorum hanımlar. 1 2 3 ipimi doladım. Bir sonrakine 1 2 3 1 2 3 4 5 zincir çektim. Şöyle bakın, ilk zincirimizin içine şöyle sık iğne ile atıyorum. 1 2 3 zincir çektim. İpimi doladım. Zincirimin içine giriyorum. 1 2 3 üçlü trabzan. İpimi doladım. Aynı yere batıyorum. Bir trabzan daha hanımlar. İpimi doladım. Aynı yere batıp şöyle üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 3 zincir. Ara bakın yandaki zincirin içine şöyle sabitliyorum. Şöyle zincirimizi 5 yapalım hanımlar. Kasması modelimiz. Evet. 1 2 3 4 5 zincir, ipim ince. İpimi doladım. Hemen yanındaki bakın şu zincirin içine giriyorum. 1 2 3 seferde çektim. Trabzan yapıyorum. İpimi doladım. 3 tane trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir. Aradaki trabzana şöyle zincire sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Bir sonraki zincirin yuvanın içine yine şöyle üçlü trabzanlar yapıyorum. 3 tane üçlü trabzan yapıyorum.
1 2 3 4 5 zincir. Bakın şu kalan zincirin içine sık iğne ile sabitliyorum yine. 1 2 3 4 5 zincir ipimi doladım. Şöyle kenar trabzanımızı yapıyoruz. Burada 6 tane trabzanım var hanımlar. Yeleğimizin yelek yapmak istersek yeleğimizin ön bandı olarak istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Sadece fikir amaçlı ben model gösterdiğim için bu kadarını yaptım. Siz daha fazla da yapabilirsiniz tabii ki. 1 2 3 zincir çevirdim. İpimi doladım ve trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3. 1 2 3 4 5 zincir. Şu yaptığımız sık iğnenin içine batıyoruz. Sık iğne olarak batıyorum yine hanımlar. Şöyle sık iğne olarak battım. 1 2 3 4 5 zincir ipimi doladım. Şöyle ilk trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyoruz hanımlar. Bakın. Aynı yere batıyorum. Bir trabzan. 3 trabzanımız vardı. İpimi doladım, yandakine battım. Trabzanın tepesine 3. İpimi doladım, bir sonrakine battım 4. En sonda yine iki kere batıyoruz. 5 tane trabzanım oldu. 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5 zincir. Şu sık iğnenin içine sık iğne olarak batıyorum hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir. Trabzanlarımın tepesine batıp trabzan. İlk trabzanın tepesine iki tane trabzan yapıyoruz. Artırma yapıyorum bu sırada hanımlar. Bir sonrakine bir trabzan. Bir sonrakine yine iki trabzan. Bir. Aynı yere batıyorum. İkinci yapıyorum.
1 2 3 4 5 zincir. Sık iğnenin içine batıp şöyle trabzanımızı yapıyoruz. Pardon. Zincirimizi sabitliyoruz. 1 2 3 4 5 zincir. İpimi doladım. Trabzanımın tepesine ilk trabzana 2 trabzan, aynı yere batıyoruz. Ortaya bir trabzan. Bir sonrakine yine 2 trabzan hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir. Şöyle yine sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. 1 2 3 zincir. Kenar trabzanlarımı tekrar yapıyorum. 1 2 3 4 5 zincir. İpimi doladım. İlk trabzanımın tepesine batıp şöyle bir trabzan yaptım. İpimi doladım. Bir sonraki trabzanın tepesine trabzan. Bir sonrakine trabzan. Şöyle 3 tane trabzan yaptım hanımlar. 1 2 3 4 5 zincir çektim. İpimi doladım. Son yaptığım trabzanın bakın aynı yere batıp bir trabzan daha yapıyorum. Bir sonrakine battım, bir trabzan. Bir sonrakine bir trabzan. Bakın şöyle 3 tane trabzan yaptım yine. Arada bir zincir çektim, ipimi doladım. Diğer modelimin tepesine, trabzanın tepesine batıp şöyle bir trabzan, bir sonrakine 2, bir sonrakine 3. 3 tane trabzan yaptım. 1 2 3 4 5 zincir, ipimi doladım. Son yaptığım trabzanın bakın aynı yere batıyorum. Bir trabzan daha aynı yuvanın içine, trabzanın tepesine.
Arada bir zincir ve bu şekilde devam edeyim. Sıra sonuna kadar geleyim. Kenar trabzanlarımı yapıp modeli beraber devam edelim. Evet hanımlar, şöyle geldim, döndüm. Şimdi 1 2 3 zincir çektim. Şu yaptığım zinciri şöyle alttan sabitliyorum. Hatta bunu 4 tane yapıyorum. 1 2 zincir, ipimi doladım. Şöyle şu zincirimin içine gireceğim. 1 şöyle üçlü trabzan yapıyorum. 1 2 zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Üçlü trabzan. 1 2 zincir, aynı yere battım. Üçlü trabzan. 1 2 zincir, 1 2 3 4 5 6 1 2 zincir. Şöyle şu zincirimizin içine bir tane zincir çektik ya arada. Sık iğne ile sabitliyorum. 1 2 zincir, ipimi doladım. Diğer modelin içine giriyorum. Şöyle yine 6 tane trabzan. 1 2 zincir, 1 2 zincir, trabzan, üçlü trabzan. 2 zincir, bir trabzan. Şöyle 6 tane 1 2 3 4 5 6 1 2 zincir, 2 zinciri çektikten sonra şöyle aradaki şu tekli zincirle sabitliyorum. 1 2 zincir, diğer modelin içine girdim. Aynı şekilde 1 2 zincir. Bunu da bu şekil bitirip geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna kadar yaptım, geldim. Sıramı döndüm. 1 2 3 zincir, ipimi doladım. Şuraya bakın hanımlar. Buradaki ilk zincirimizin içine trabzanlar yaptık ya, içine girdim. 1 2 çektim, durdum. İpimi doladım. Aynı yere battım. 1 2 çektim. Hepsini bir kapattım. 1 2 zincir arada, ipimi doladım. Yandakine girdim.
1 2 durdum, ipimi doladım. 1 2 beraber kapattım. 1 2 zincir, ipimi doladım. Bir sonrakinin içine aynı yere battım. Şöyle 3 ilmeğimi bir kapatıyorum. 1 2 zincir, ipimi doladım. Bir sonraki trabzanların arasına şu zincire batıyorum. Üçünü bir kapattım. 1 2 zincir, ipimi doladım. Son zincirimizi üçünü bir kapattım. 1 2 3 4 5. 1. Burada zincir çekmiyoruz hanımlar. İpimi doladım. Bir sonraki bakın şöyle atlıyorum. Şuraya değil, bir sonraki trabzanın içine. Aynı şekilde 1 2 kapatmıyorum. 1 2 3 şöyle ilmeğimi bir kapattım. 1 2 zincir, bir sonrakine girdim. 1 2 çektim, durdum. 1 2 üçünü beraber kapatıyorum. Bunu bu şekil sıra sonuna kadar bunu da devam edeyim, bitireyim, geleyim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna kadar geldim. 1 2 zincir çektim. Trabzanlarımı yaptım, ipimi doladım. Şu ara boşluğa giriyorum. Şöyle trabzan yapıyorum. 1 2 zincir, ipimi doladım. Şu zincirlerin arasına şöyle girip trabzan. 1 2 zincir, ipimi doladım. Bir sonraki zincirin içine trabzan. 1 2 zincir, bir sonraki zincirin içine. 1 2 zincir, bir sonraki zincirin içine. Bakın 1 2 3 4 modelimizin şunu kenardakini saymıyoruz. Modelimizin tepesine 4 tane trabzan yaptım. 1 2 zincir, ipimi doladım. Şu ara boşluğa atmıyoruz hanımlar. Burayı atlıyoruz. Şuraya. Diğer modelimizin ilk zincirin içine 1 2 zincir, 1 2 zincir trabzan, 1 2 zincir trabzan. Bakın şu geçişe atmıyoruz. 1 2 zincir diğer modelin içine. 1 2 zincir diğer zincirin içine. 1 2 zincir. Modelimizin tepesine her birine 4 tane trabzan olacak. 1 2 3 4. 1 2 zincir. Sadece şu kenardaki zincirleri atıyoruz hanımlar. 1 2 zincir, kenar trabzan. 1 2 3 zincir. Modelimi çevirdim. 1 şöyle zincirimle beraber 4 tane trabzanım var burada hanımlar. İpimi doladım. Şu zincirin içine giriyorum. Şöyle 1 2, aynı yuvanın içine 2 trabzan yapıyorum hanımlar. İpimi doladım bir sonraki zincirin içine. 1, aynı yere battım, 2. İpimi doladım. Bir sonrakinin şöyle 1 2, bir sonrakine battım. 1, aynı yere battım, 2. Modelimiz bu şekil. Sıra sonuna kadar şu zincirlerin içine ikişer trabzan yapıyoruz hanımlar. 1 2. Bu şekilde ben bunu sıramı bitirip geleyim. Evet hanımlar, şöyle model sıramı bitirdim. Geldim, kenar trabzanımı 6 tane yaptım. Şöyle ipim çekilmiş. Tekrar şöyle birinci sıraya dönüyoruz hanımlar. Bakın 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 dördüncüye sık iğne ile sabitliyorum.
1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 dördüncüye sabitliyorum. Bu sıramda bu şekil modelimizin altını tekrar kuruyoruz. Modelimiz artık kendini tekrarlıyor hanımlar. 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4 1 2 3 4. Evet sabitliyoruz. 1 2 3 4 5 zincir. 1 2 3 4. sabitliyoruz. Modelimiz bu şekil hanımlar. Kendini tekrarladığı için artık fazla da uzatmaya gerek yok. Şöyle bakın, bu şekil bunu yaptım. Şimdi şöyle bluz yapmak isterseniz veya yine yeleklerde de yapabileceğiniz şu ucunda modelini şöyle tersine buraya yaptım. Ben daha önce onu çalıştım ve de büyük bir parçada onu da göstermek istiyorum hanımlar. Ha, bluzlarda çok güzel duruyor şu uçlarında modelin ters şekli veyahut da yelek de yapabilirsiniz tabii ki. Ben bunu yelek için şöyle geniş bir bant yaptım. Daha önce çalıştığımda şöyle kenarları bu şekil ince bir bantla çalışmıştım hanımlar. Bakın dediğim şekil bu. Şu son modeli ikili, sadece şu son modeli yapmadım. Şöyle modelimiz şu ucu oluyor. Burası, şurası, bakın şu şeridimiz burası altı kurulduktan sonra modelimi aynı şekilde modelimi alt kısmına kurdum. Şöyle göstersem daha iyi anlarsınız hanımlar. Bu şekil, yani yelek yaparsak istersek yeleklerin ucunda da çok güzel durur lastik niyetine ve bluzlarda da çok güzel durur hanımlar. Bu şekil bunu yapmak istedim. Ve büyük bir parçada çalıştım dedim. Bakın çok güzel bir model. Modelim çok güzel. İster bluz yapın, ister yelek yapın, ister hırka yapın, ister çanta yapın hanımlar. Yani istediğiniz yerde şal yaparsınız, etol yaparsınız, istediğiniz yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Dediğim gibi sadece bu modelin aynısını alta uyguladım. Bittikten sonra şöyle alt lastiğini bu şekil yapabilirsiniz. Tekrardan model kurup aynı bu şekilde yaptığımız gibi ve bunu tamamlayabilirsiniz. Bakın şöyle uçları da bu şekil durdu. Çok güzel yani. Umarım anlatabilmişim. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.